Bir gün insanlardan sakınan ve yalnız yaşayan yaşlı adama sorarlar. Sürekli yalnız kalmaktan bıkmadın mı? Yaşlı adam cevap verir. Yapacak çok işim var. İki şahin eğitmem gerekiyor ve iki kartal. İki tavşanı sakinleştiriyorum ve bir yılanı eğitiyorum. Bir eşeği motive ediyorum, bir aslanı evcilleştiriyorum. Ama nasıl olur üstad? Etrafınızda bir hayvan göremiyoruz. Peki neredeler? Bunlar İçimizde yaşayan hayvanlar. İki şahin gördükleri her şeye saldırıyor. Onlara iyi ile kötünün, faydalı ile zararın arasındaki farkı öğretmeliyim. Çünkü onlar benim gözlerim. İki kartal dokundukları her şeyi mahvediyor, yaralıyor, parçalıyorlar. Onlara zarar vermeden hizmet etmeyi ve yardım etmeyi öğretmeliyim. Çünkü onlar benim ellerim. Tavşanlar her zaman kaçarlar, korkarlar, saklanırlar. Onları sakinleştirmeli ve zor durumlarla başa çıkmayı öğretmeliyim. Beladan kaçmayı değil. Çünkü onlar benim ayaklarım. En zor yılanı izlemek. Sıkı bir kafeste güvenli bir şekilde kilitli ama her zaman yanında olan herkesi bıçaklamaya, saldırmaya, zehirlemeye hazır. Bu yüzden onu takip etmeliyim ve disiplinli olmalıyım. Çünkü bu benim dilim. Eşek inatçıdır, sonsuza kadar yorgundur, iş yapmak istemez. Bu yüzden ona şükretmeyi ve akışına bırakmalı öğretmeliyim. Çünkü bu benim vücudum. Ve sonunda kral olmak, herkese emir vermek isteyen bir aslanı evcilleştirmek istiyorum. Gururlu ve kibirli, dünyanın onun etrafında dönmesini istiyor. Bu aslanı mutlaka evcilleştirmem lazım. Çünkü bu da benim egom. Gördüğünüz gibi çok hayvan var, yapacak çok işim var.